Bu eğitim videomuzda, ortak öğretmen seçeneğinden bahsedeceğiz. Ana menü ve tanımlama işlemleri menüsünde de bulunan, Öğretmenler butonuna tıklayarak, açılan pencerede tanımlı olan öğretmenlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Öğretmeni seçip, ders atama butonuna tıklayarak, seçili öğretmene atanmış dersleri listeleyebilirsiniz. Yeni ders butonuyla, öğretmene ders atama penceresine ulaşabilirsiniz. Dersler listesinden, öğretmene atayacağınız dersi seçebilirsiniz. Seçtiğiniz dersi, birden fazla öğretmen ortak olarak veriyorsa, ortak öğretmen butonuna tıklayarak, öğretmenlerinizin bulunduğu listeden, ortak seçmek istediğiniz öğretmen ya da öğretmenlerin üzerine tıklayarak seçebilirsiniz. Seçtiğiniz ortak öğretmenler, dersin öğretmeni olarak tanımlanır. Bir derste ortak öğretmen varsa, öğretmenleri temsil eden renkler yan yana görüntülenir. Eğer dersi silerseniz, ders, ortak öğretmenlerden de silinecektir. Eğer öğretmeni, ortak öğretmenlerden çıkarmak isterseniz, dersi seçip güncelle butonuna basmanız ve öğretmenler başlığı altındaki alana tıklayarak, kaldırmak istediğiniz öğretmenin adına tıklamanız yeterli olacaktır. Böylece öğretmeni, dersin ortak öğretmeninden kaldırmış olursunuz.